Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız sevgili balık burçları için. Bakalım Zodyak'ın en duygusal burçlarından balık burçlarının fallarında bu ay neler çıkacak? Bakın bir sıkıntı, bir dert, bir e, hüznü geride bırakmış olabilirsiniz. Şöyle bir çevirelim bakalım. E, falımızda neler çıkmış. Bakın böyle parça parça içinizin, yüreğinizin açıldığı bir ay olacak. Çok bariz belli. Sanki bir şeyi sıkıntı atlatmışsınız. Bir şeyi böyle geride bırakmışsınız. Bir şeyi çok üzülmüşsünüz, içlenmişsiniz. Bir şeye çok fazla değer vermişsiniz. Çok değer vermişsiniz. Çok kıymetliniz olmuş ama sanki böyle içinizi yakmış, geçmiş. Artık böyle ufak ufak ferahladığınız, rahatladığınız bir döneme gireceksiniz. Ee, yüreğiniz böyle yavaş yavaş açılacak. Böyle e, iki kişi e, zorlu bir yoldan geçmişsiniz. Böyle e, duygusal olarak böyle yorulduğunuz, e, artık yorgunluktan böyle ilerlemekte zorlandığınız bir anda her şey rahatlayacak, her şey feraha kavuşacak. Böyle e, iki kişiden biri böyle sırtına, hayallerini almış. Yani bu siz olabilirsiniz. İki kişilik dünyanızda, ilişkinizde, bu çocuğunuzda da olabilir, eşinizde de olabilir ama sahip çıktığınız, birlikte olduğunuz, yüreğinizin bir olduğu, sevdiğiniz bir insanla e, hayallerinizi sırtınıza alıp ne kadar yorgun olursanız olun böyle yola devam etme kararı alacaksınız. E, size bu ay iyi gelecek. Hani e, artık böyle sıkıntıyı, hüzünü, her şeyi dışarıda bırakalım, biz artık yolumuza bakalım dediğiniz bir ay var böyle. İki kişi böyle ilerleme kararı alacaksınız. Eğer ki bir süredir böyle ayrılık veya işte anlaşamadığınız sorunlarınız varsa, ayrılık aşamasındaysanız bu hepsini bertaraf edip çözüp bu ay böyle yol alabilirsiniz. Ee, güzel bir gelişme olacak sanki. Bakın böyle çok büyük bir yılan çıkmış ve ağzı açık. Yani bu yakın zamanda sizi böyle birisi e, yaptığı böyle yılan gibi ısırmak, sokmak istemiş. Yani e, büyük zarar vermek istemiş olabilir. Hani bu böyle maddi olabilir ama manevi olarak yüreğinizi kırmak, üzmek, sizi üzmek adına böyle ağzını açıp ısırmak istemiş olabilir. Ee, ama çok zarar verememiş, ağzı açık ve size zarar ver, tam veremeden sanki kalmış ama duygusal olarak zarar vermiş de belki başka türlü vermeyebilir de. Ee, özellikle maddi konularda böyle sizin e, zayıflamanızı sağlamış bir kişi sanki ya da böyle bir kişi olabilir. Dikkat edin buna. Yani maddi konularda şurada bir fare gibi çıkmış, fareye doğru, yani maddi gelirlerinizin düşmesini sağlayacak, size e, belki de köstek olacak yaptığınız işlerde. E, geliriniz artmasın, o işe girmeyin ya da işte Patronlarınızla anlaşamayın ya da yeni bir sözleşme yapmanızı engellemek, hani bulunduğunuz iş konuma göre siz değerlendirin. Çalışan biriyseniz iş arkadaşınız olabilir, patronlarınızla aranızı açabilir, işte ya da kendi işiniz varsa yeni bir iş alacaksanız bu işin olmasını engelleyecek biri olabilir. Yani evlisinizdir, eşiniz çalışmak, çalışmanıza izin vermeyebilir ve sonrasında gelirleriniz artmayabilir. Böyle bir, bir birisi böyle yılan gibi sokmak ve e, sizin hayatınıza müdahale etmek isteyen biri çıkmış. Böyle çok da büyük bir karakter. E, çünkü sizin üstünüzde büyük ihtimalle bu kişinin yaptırım gücü de var. E, bu kişiye biraz dikkat edin. Size zarar vermesini engelleyin. E, çok duygusal davranmayın. Duygularınızla hareket ederseniz çünkü size zarar verebilir. Çünkü balık burcu çok duygusal, çok aşırı derecede. Kalben sevdim mi birine yelkenleri e, suya indiriveriyorsunuz ama e, hayat öyle bir şey değil. Dik durmak gerekiyor. Bakın şurada çok güzel bir at çıkmış. Bakın böyle at çok dik, çok asil ve kuyruğu da çıkmış her şeyi. Çok büyük bir kısmetiniz var. Sadece biraz zamana ihtiyacınız var. Çok az bir zaman. Zaten siz bir yola gireceksiniz. Bir yolda e, bir, bir şey için ilerleme kararı alacaksınız. Sadece bir kişi var. Size zarar vermesini engelleyin. Onu da durdurursanız sonrası ferahlayacak. E, belki de şu insana dikkat etmeniz gerekiyor. O aşamadan sonra kısmetinizle karşılaşacaksınız. Size kimsenin zarar vermesine izin vermeyin. Bu sizin eşiniz de olabilir, hayat arkadaşınız da olabilir. Eğer ki bu kişi size zarar vermek istiyorsa ondan uzak durun. Unutmayın, birisi size bir şey yapmak istediğinde siz ona engel olabilirsiniz. Hani dersiniz ki ya olamıyorum, o benim eşim işte vesaire, çok seviyorum falan ama bir insan size bir şey yapıyorsa yüzde ellisi sizin suçunuz, yüzde ellisi onun. Çünkü sizin ona karşı davranışınız ve duruşunuz onun yapabileceklerini değiştirebilir. Unutmayın, her şeyi siz değiştirebilirsiniz. Siz değiştiğiniz anda dünyanız da değişmeye başlar. Etrafınızdaki insanların size olan davranışları da. Etkiye doğru tepki diye bir şey vardır. Etkiye, do- etkiye tepki diye. Sizin e, onlara verdiğiniz etkiler farklılaşsın ki siz farklı tepkiler toplayın. Yani e, şu kişiye karşı dikkatli olun ve sonrasında hayatınız değişebilir. Bakın çok asil, çok güçlü, çok güzel bir e, kısmetiniz olacak. Yani belki de siz hiç düşünemediğiniz şekilde inanılmaz hani güzel bir kısmet sizi bekliyor. Ee, biraz zamanı var. Biraz sizin doğru yol almanıza göre değişecek büyük ihtimalle. Ee, doğru yola girerseniz, doğru insanlarla yol alırsanız, yanlış insanları hayatınızdan çıkartırsınız, çıkartırsanız, yanlış insanlara karşı e, dik durabilirseniz bence kısmetinizle karşılaşacaksınız ve inanılmaz asil, inanılmaz güzel. Eğer ki hayatınızda yanlış bir insan varsa belki de bunu çıkartmanız gerekiyor hayatınızdan ve sonrasında bakın işte orada kısmetiniz sizi bekliyor. Eğer ki çok mutsuz olduğunuz bir işiniz varsa, artık bu işten memnun değilseniz ya kafanızı kaldırın, milyonlarca yapılabilecek iş var, iş yeri var vesaire var. Yani E, hayatı sınırlamayın. Hayattaki sınırlarımızı biz yaratıyoruz. E, o işten ayrılırsanız çok daha iyi bir iş sizi bekliyor. E, arkadaşlıklarda da aynı, akrabalıklarda da aynı. Ya gerçekten akrabanız, kan bağınız bile olsa, eğer size zarar veriyorsa, eğer gerçekten sizi mutlu etmiyorsa, e, doğru kişi insanlar değilse uzaklaşın onlardan. Doğru insanlara yönelin. Bakın orada kısmetiniz sizi bekliyor. E, umarım onunla karşılaşırsınız. Bu ay belki de onun farkına varacaksınız. Çok güzel olacak sizin için. Bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada çok e, bariz bir şekilde yine akrebiniz çıkmış. Bakın şurada akrep, akrebin kıskacı var. Bir, burada da bir insan var, karınca gibi emek veriyor. Siz bir şey için çok emek verirken, siz bir şey için e, bu ilişki de olabilir. Bir şeye çok didinip ilişki de olabilir, iş de olabilir, para kazanmak da olabilir. Herhangi bir şey için çok fazla emek veriyorsunuz. Siz emek verirken akrep gibi gelip sizi sokmak istemiş. Yani bir insan var gerçekten sizle böyle uğraşan sanki. E, o insana karşı biraz e, uzak durun. Onun farkına varın. Yine çıkmış burada akrep, bakın böyle kuyruğu, kıskacı ve burada karınca gibi çalışan bir insan var ve onu ısırmaya çalışıyor. Siz ne kadar emek verdiyseniz verin. E, bu bir ilişki de olabilir, iş de olabilir dediğim gibi, ama o kişi rahatsız oluyor bu durumdan ve gelip sizi böyle sürekli sokup rahatsız etmeye çalışıyor. O insandan uzaklaşmaya çalışın. Bakın şurada da bir köpek var sanki. Gözleri, kulakları, böyle iki tane eli. Bir köpek, böyle zor bir zamanınızda yanınızda çok güçlü bir dostunuz, arkadaşınız olacak. Bakın elini de uzatmış size doğru, siz çalışırken sizi tutup çekecek bu tarafa. Ya birisi sizi uyaracak. Bu ay içerisinde biri gelip arkadaşça, dostça sizi bir, birisi konusunda, yani bu akrep olan kişi konusunda sizi uyarabilir. Diyebilir ki ya dikkat et, sen iyisin, iyi niyetlisin ama yanındaki şu kişi kötü niyetli. Belki de farkındalığınızı o yükseltecek. O kişi size diyecek ki yani sen bu kişiye güveniyorsun ama bu insan iyi bir insan değil, bu insan böyle. Belki de siz o kişinin farkına varacaksınız. Çünkü burada bir köpek dost çıkmış, o elini uzatmış. Belki de ya o kötülükten, o yanlış kişiden, onun yapacağı, size vereceği zarardan sizi kurtarmak için çekecek ya da sizi uyandıracak ve diyecek ki bu kişi kötü, dikkat edin ve o çok iyi gelecek size. Siz ona doğru yöneleceksiniz. Ee, çok çok iyi gelecek. Doğruyu yanlışı belki de ayırt edebildiğiniz bir ay olacak. Ee, onun haricinde bakın bir şey konusunda böyle bir ikilemde kalmışsınız. Ee, bir konuda böyle e, hem ikilemde kalmışsınız hem de böyle bir insan kolları, bacakları ve kafası çıkmamış. Kafası böyle çok temiz, ferah çıkmış şurada. O kadar çok iyi niyetle böyle dört kolla her şeye sarılmışsınız ki her şeye böyle e, sahip çıkmaya, ilişkinize, işinize, her şeye böyle ayak e, nasıl diyeyim dört elle sarılmışsınız ama biraz da yorulmuşsunuz. Bu kadar iyi niyet, çünkü böyle kafası tertemiz bir insan çıkmış. Çok iyi niyetle yaklaşıyorsunuz ama iyi niyet bazen kullanılabiliyor, bazen de Hiç kimsenin önemi, yani çok bir şey ver, verirseniz, hep veriyoruz veriyoruz ya, sonradan değeri kalmıyor. Yani sanki hep bizim görevimizmiş gibi bekliyorlar. Çok da takdir görmüyoruz. Siz de böyle bir durumdasınız bence. Bu ay biraz silkeleneceksiniz, kendinize geleceksiniz. Bu kadar duygusal ve iyi niyetle, tabii kötü niyetle de düşünüp davranın demiyorum ama kendinizi kullandırmamaya çalışın. Çünkü bunun yorgunluğunu yaşayabilirsiniz. Her tarafa koşturmanın verdiği yorgunluğu yaşayabilirsiniz bu ay içerisinde. Ama genel anlamıyla temiz bir fal çıkmış. Sadece hep böyle bu yılan ve akrep çıkmış. O kişiye dikkat edin. Bu arada at vardı burada. Atı da mahvettim ama bence bir kısmetiniz sizi bekliyor. Doğru adım atmanız, doğru yerde, doğru zamanda bulunmanız gerekiyor. Siz iyice bir etrafınıza bakının. Yanlış insanlar varsa onlardan biraz uzak durun. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Fincanımızda bence güzel şeyler çıkmış. Ee, tabağımızda neler çıkmış. Siz de eğer benim göremediğim şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Çünkü bazen ben göremeyebiliyorum. Bakın hayatınızda bir değil birkaç şeyi birden yoluna sokmak istiyorsunuz. Artık hani hayatımın dönüm noktası olsun benim bu ay dediğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Hani bir değil iki, üç, dört koldan işte iş hayatınız, aşk hayatınız, ilişkiniz, aile içerisindeki ilişkileriniz, hepsini düzeltmek istediğiniz bir ay olacak. Hepsiyle ilgili yol almaya başlayacaksınız. Hepsinde de yol alabileceksiniz. Bakın dimdik ayakta durmuş ve ayağı burada bir adım atmış. Ve böyle çenesi biraz dışarıda çıkmış böyle ama dimdik, bakın o kadar dik ki bir hayata karşı o kadar dik duracaksınız ki bu ay. Her konuda e, böyle iş, eş, arkadaşlık, çocuklar, her konuda böyle e, kendinizi daha güçlü hissedip yeni kararlar alıp böyle hayatınızda yol aldığınız bir dönem olacak. Böyle e, temiz temiz yollarınız çıkmış. Ayağa kalkma zamanı sanki. Bir süredir böyle duygusal olarak mutsuz ve kendinizi bitkin hissediyorsanız bu ay böyle güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Kendinizi daha iyi hissedip e, hayata karşı dik duracaksınız. Bu iyi gelecek çünkü siz psikolojinizi güçlendirirseniz, kendinizi iyi hissederseniz, adım da atarsanız illaki bir şey gelişir. Unutmayın yani muhakkak yol alınır yani. Eğer ki durup oturup ağlayıp üzülmektense kalkıp güçlü olup emin adımlarla ilerlerseniz, koşamasanız bile ilerleyeceksiniz. Adım atmış olacaksınız. Emin olun hayata karşı. Bu ay bakın güçlenme ayı sizin için, çok güçlendiğiniz, ayağa kalkıp ve hayata karşı yollarınızı belirleyip ilerlediğiniz bir ay olacak. Yine ikili ilişkilerde biriyle böyle baş başa verip konuşacaksınız. Bir yolun ağzında bir yol alma kararı alacaksınız. Eğer birlikteliğiniz varsa evlilik kararı alabilirsiniz. Ya da arkadaşlık varsa bir birlikteliğe dökebilirsiniz bu ilişkiyi. Yani ikili ilişkilerinizde biriyle böyle yol aldığınız bir şey çıkmış. Bence çok güzel çıkmış bu fal.
Özellikle sonunda böyle dimdik ayakta duran bu insan figürüyle sizin bu ay çok güçlendiğinizi, güçleneceğinizi düşünebiliriz. Ee, siz de öyle düşünün. İnşallah öyle olur. Ee, istediğiniz gibi bir ay olur. Hayatınızdaki her şeyi sorgulayın. Ne yapabileceğinizi sorgulayın. Yapılanlara çok takılmamak lazım. Hep insanların en büyük hatası o. Hep yapılan haksızlıkları, hataları düşünüyoruz. Ya onları düşünene kadar bugün şu an ne çözebilirim ve yarın için ne yapabilirimi düşünsek hep yol alabiliyoruz. Ama en büyük hatamız o, tıkanıp kalıyoruz böyle mutsuzlukla. Umarım e, hayata karşı daha enerji dolu bakarsınız. Umarım e, geçmişi unutup unutamasanız bile biraz sünger çekip bugüne odaklanıp yarını planladığınız bir ay geçirirsiniz. Size çok daha iyi gelecek. Balık burçları çok duygusal çünkü. E, duygusal olarak güçlü olursanız her şeyi yapabilecek insanlarsınız. Umarım çok mutlu olursunuz. Kalbiniz hiç kırılmasın, o güzel minnoş kalbiniz, duygusal kalbiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.